Sevgili Merve karşımızda. Merve hoş geldin, günaydın.
Günaydın Barış Bey, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ederiz. Ee, yurt dışı fena değil gibi, yine <laughs> rekor kıran endeksler var. Ee, A B D vadelileri S and P sıfır iki yukarıda görüyorum şu dakikalarda. Ee, biraz Japonya işte o müthiş hareketin ardından birkaç gündür biraz satışıyor. kırk binin altına geldik. Ee, ama işte Singapur'da da rekor var. Onu görüyoruz. Ee, çok büyük bir e, hani dün bu kongreden geçen tasarı var. E, Fed Başkanı açıklamaları var. dokuz Temmuz bu Trump'ın e, gümrük vergisi ertelemedeki son tarihin dolması hikayesi. Bayağı aslında gündem yoğun. Neler görüyorsun?
Evet.
Bizim borsamız dünü de yukarıda kapattı. Onu da hatırlatalım. Hani bir önceki günkü sert yükselişin ardından dün bir realizasyon günü olur mu demiştik. Olmadı. Dün de gene yukarıda kapadı bir nokta üç ile. Ee, nasıl bir piyasa var bugün elimizde, dinleyelim seni.
Tabii. Aslında e, pazartesi sizinle konuştuğumuzda küresel piyasalardaki pozitif havaya e, BIST yüzün biraz temkinli yaklaştığını konuşmuştuk. Ancak BIST yüz arayı bu iki günde kapattı diyebilirim öncelikli olarak. E, yurt içi taraftan aslında başlamak gerekirse e, yurt içi pazartesi günü özellikle C H P kurultayının kurultay davasının e, davasına yönelik erteleme kararı ile birlikte aslında bir e, mini rally yaptı diyebiliriz. Özellikle dün de günü yüzde bir nokta otuz üçlük bir düşüşle kapattı. Bu mini rally'de aslında bankacılık endeksi öncü oldu diyebiliriz. İlk gün zaten pazartesi günü yüzde onluk bir yükseliş vardı. Dün de yine yüzde birin üzerinde bankacılık endeksinde alımlar görmeye devam ettik. Ayrıca bu alımların e, hacim olarak da desteklenmesi piyasa açısından çok değerli. Özellikle ilk gün yüz altmış milyar üzerinde bir e, hacim vardı. Dün de yine keza yüz otuz iki milyar T L civarında bir hacim gördük. E, bankacılık endeksinin evet alımları lead ettiğini gördük aslında. Orada liderlik, öncülük ettiğini gördük. Ancak dünkü alımların da e, biraz daha genele yayıldığını da gördük. Bu da aslında endeksteki yükselişin sağlıklı e, noktalarda olduğunu gösteren bir e, değer. Borsa İstanbul tarafına aslında baktığımızda Haziran ayını pazartesi günkü coşkuyla birlikte yüzde onun üzerinde bir yükselişte tamamladı diyebiliriz. Temmuz'un ilk işlem günü de aslında dün bu iyimserlik devam etti. Aslında şu anda haftalık bazda baktığımızda ilk iki günde yüzde yediyi aşan bir yükselişten söz ediyoruz diyebilirim. Burada tabii Bahsettiğimiz gibi hep siyasi belirsizliklerin bir nebze olsa azalması, tam olarak değil aslında bu nokta çünkü Eylül'e ertelenmiş durumda. Yine faiz indirimi beklentilerinin tekrar fiyatlamalara dahil olması, bir tarafta da jeopolitik risklerin azalmasıyla küresel risk iştahının tekrardan dengelenmesi var diyebilirim. Teknik olarak da baktığımızda Borsa İstanbul tarafına aslında oldukça güçlü bir zemindeyiz şu anda. BIST yüz endeksi şu anda yüz günlük hareketli ortalamalarının üzerinde kapanış yapıyor iki gündür. Bu teknik anlamda da güçlendiğini gösteren bir gösterge. Psikolojik eşik diye adlandırdığımız aslında on bin seviyesinin üzerinde kalınması da çok önemli. Burada tabii yukarı yönlü hareketin devamı halinde biz gün içerisinde on bin yüz otuz ve on bin iki yüz direncini önemli buluyoruz. Özellikle kısa vadeli günlük tarafta baktığımızda. Bu noktalar aşılabilirse aslında geniş perspektifte on bin dört yüz on bin dokuz yüz seviyelerini konuşmaya başlayabiliriz önümüzdeki günlerde. Ben sadece kısa bir noktaya dikkat çekmek istiyorum. Aslında kar satışları gelir mi dediniz siz de konuşmanızın başında. Burada teknik olarak baktığımızda on günlük hareketli e, ortalamasının geri, ya ortalamasının üzerinde geride bırakan hisse oranı şu anda yüzde doksan seviyesinde. Biz bu seviyeye daha önce sadece on iki Mayıs ve on bir Haziran'da ulaşmıştık. Sonrasında endekste kısa vadeli düzeltmeler görmüştük. Dolayısıyla bu güçlü görünümde aslında e, kar satışlarının da bir noktada devreye girebileceğini unutmamakta fayda var diye düşünüyorum. E, bugün aslında makro tarif, e, makro veri tarafında baktığımızda genel olarak gözler yarınki açıklanacak enflasyon verisinde. Sizin de aslında gün içerisinde bahsettiğiniz üzere İTO verisi geldi. İstanbul'da aylık bazda yüzde bir nokta yetmiş yedi artış gördük bu veriyle beraber. Yarınki veriden de beklenti aslında yüzde bir buçuk civarında. Özellikle bu e, beklenen veriyle beraber dün gece gelen bir gelişme de piyasalar açısından veri, enflasyon verisi tarafında önemliydi. Konutlarda kullanılan doğalgaza yüzde yirmi dört nokta altı oranında bir zam geldi. Bu zam özellikle bu ayki e, veriye dahil değil tabii ki ama Temmuz ve Ağustos ayı enflasyon enflasyonuna doğrudan etki edecek. Dolayısıyla konut grubu üzerinden enflasyona katkısı olurken dolaylı yoldan ulaştırma hizmet gruplarında da ikinci tur bir etki yaratabilir. Bu durum tabii Merkez Bankası'nın dezenflasyon hedefi açısından küçük de olsa bir risk oluşturuyor diyebilirim. E, piyasada yarınki veri için yüzde bir buçuk gibi bir beklenti var. Özellikle Merkez Bankası'nın Temmuz ayı içerisindeki P P K kararı için önemli bu veri. Ancak yine burada tabii vurgulamak istiyorum. Doğalgaz zammı ve işte çekirdek enflasyonda oluşabilecek yukarı yönlü sapmalar bu beklentiyi sınırlayabilir. Şu anda piyasa üç yüz elli baz puanı e, rahatlıkla fiyatlamış noktada diyebilirim açıkçası. Çok kısaca da küresel piyasalardan da bahsetmek ister, gerekirse aslında dün Amerika tarafı epey hareketliydi. Sizin de bahsettiğiniz üzere Amerikan Senatosu Başkan Donald Trump'ın üç nokta üç trilyon dolarlık e, vergi indirimi ve harcama kesintilerini içeren büyük yasa tasarısını onayladı.
Ancak henüz Temsilciler Meclisi'nden geçmedi. dört Temmuz'a kadar da imzalamayı hedefliyor. Ee, bu gelişme zaten Amerika'daki Amerika ekonomisi üzerinde hem borçluluk noktasında hem de enflasyonist baskılar konusunda çok konuşulan, çok gündemde olan bir konu. Ee, dün aynı zamanda da Fed Başkanı Powell'ın da konuşması vardı. Özellikle faiz indirimi noktasında toplantıdan toplantıya karar veriyoruz. Ee, Temmuz ayında herhangi bir indirim olup olmayacağını söyleyemem gibi bir açıklaması vardı. Ee, piyasa kapanışlarına baktığımızda da aslında karışık bir seyir gördük diyebiliriz genel olarak. S and P yüzde sıfır nokta bir geriledi. Nasdaq'ta teknoloji hisselerinde bir düşüş vardı. Avrupa tarafı yine, e, bir miktar zaten satıcılı olarak kapattı. Şu anda vadeli tarafına baktığımızda yurt dışı piyasalarda yatay pozitif bir hava seyrediyoruz. Bugün veri akışı tarafında da aslında sakin bir gündeyiz diyebilirim ben. E, yurt içinde bankacılık sektörünün aylık rakamlarını takip edeceğiz. Yurt dışında da Amerika'dan A D P özel sektör istihdamı ve, e, yine Christine Lagarde'ın konuşmasını takip ediyor olacağız.
Evet. Hakan abi var mı ekstra bir soru?
Vallahi e, herhalde herkes enflasyon şeyine e, odaklandı gibi. Yani e, yarınki bakalım enflasyon ne çıkacak, ona göre biraz daha şekillenecek. Ama borsadaki bu e, dinamizmin diyeyim, e, sahipleri ne kadar e, sağlam, onu da biraz bu şeyden sonra, enflasyon meselesinden sonra göreceğiz ama sanki böyle yukarıya doğru bir ivmelenme için bir şey oluşuyor gibi, bir zemin oluşuyor gibi.
Hı hı.
Bunun da baş müsebbibi diyeyim yirmi dört e, Temmuz'da beklenen önemlice bir faiz indirimi.
Evet.
Sanki ben bilemiyorum tabii siz, sizin yorumunuz nedir ama.
Evet, aslında piyasa faiz indirimini fiyatlıyor. Ee, geniş perspektifte baktığımız zaman da aslında finansal karlılıklar noktasında da faiz indiriminin, e, destekleyici olabileceğini söyleyebilirim. En azından, e, karlılıklar noktasında baktığımızda finansman giderlerinin hep yüksek olduğunu gördük geçtiğimiz çeyrek bilançolarında. Dolayısıyla faiz indiriminin gelmesi hem, e, reel sektördeki aslında genel, e, kredibilite, kredi, kredi sorununu çözmekle birlikte bunun da hem bilançolara da, e, bir nebze olumlu yansımaya başlayacağını düşünüyorum ben uzun tarafta baktığımızda, aslında uzun vadede baktığımızda.
Peki Merve, çok teşekkürler. Kolaylıklar diliyoruz.